Şuna bir bakın. Yakından bakın. Al lan. Nereye gitti? Hop, içinden geçti. Vallahi içinden geçen bir bomba. Oha oğlum. Adamın daha parmak boyu kadar bir şeyim. Şuna baksanıza. İçi gözüküyor lan bunun. Vallahi içi gözüküyor. Kameraman. Lan ne oluyor? Kameraman. Dur, patlatıyorum şu anda. Hop, garajı patlattık. Aha. Hareket etti. He, buna bomba atmıştım. Aha, bize doğru gelmeye başladı. Vallahi bize doğru gelmeye başladı. Kaç lan kameraman. Abi müziğim fenaymış. Geliyorum lan. Geldim. Senden kaçan senin gibi olsun. Ezeceğim seni. Ezdim mi lan? Nereye gitti? Nereye gitti? Allah, adam üstümde duruyor ya. Vallahi üstümde duruyor. Allah, kedi ezeceğim. Allah kahretmesin, kedi ezdik ya lan. Hiçbir şey yok. Dur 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 dur. Roket manyağı yapmadım mı? Oğlum adam kafayı yedi lan. Aha. Bir saniye, kafayı yedi, kafayı yedi. Bak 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 bak. Kaldı orada bir şey, bir şeyin üstünde kaldı. <laughs> Aha, kurtuldu. Vallahi kurtuldu, geliyor. Al bakayım sen şu roketi. Oy! Güzel vurdum.